Başla. Başarılar. Açıl. Dur, atsın. Evet, daha sürmen lazım kolunu. Arka toplarda daha çok kuvvet uygulamalısın.
15-0. 30-0. Pardon.
Devam.
Olmadı.
30-15.
Yağmur, gölgeye gel yanıma. Sahanın dışından.
40-15.
Koş öne. Aferin sana. Bravo.
40-30.
Olsun. İçeride. Oyun 1-0. Yer değiştirelim. Yoruldun mu?
Evet.
<laughs> Daha dur, yeni başladın. Biraz önden atmalısın. Yeterli. Koş öne. Aferin, açıl. Evet.
15-0.
Bir nefesini al ver. Heh. Sakinle biraz. Aceleye getirme. Evet. Devam. Aferin, güzel servis. Kontrollü.
15-15.